Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir olayı konuşuyoruz. Uzun zamandır bilmediğim ve okulla ilgim olmadığı için arkadaşlar okula gitmemiştim. Çok ünlü olan bir oyun var. Kanlı Para. Ama bu oyun çok kötü bir oyun arkadaşlar. Bu oyun nasıl bu kadar ünlü yapıyorlar hiç ama hiç bilmiyorum. Çok ünlü bir oyuna dönmüş. Kanlı Para arkadaşlar. Bu oyun insanların ellerini arkadaşlar kırabiliyor. Ellerimizin uçlarını kırıp rahatsız ediyor ve yaralarımızı bir ton faydası değil zararı var. Hatta bazı kişiler kanlı parayı oynarken ucunu sivrileştiriyor. Benim arkadaşım oynuyor, hatta bir videosu var. Size göstereyim. Ama sakın ama sakın ama siz oynamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli bir oyun. Şimdi o videoyu size bir göstereyim.